Sevgili seyirciler, Anadolu'nun fethi için doğudan akın akın Türk İslam orduları gelirken, yine Anadolu'nun İslamlaşmasında evliya zatların, gazi dervişlerin de çok büyük payları vardır. Mesela on üçüncü asrın derviş gazilerinden Arap Baba Hazretleri, Ankuzu Baba Hazretleri, Harput'un böyle büyük velilerindendir. Değerli seyirciler, bugün Elazığ bölgesinden Arap Baba Hazretlerini arz ederken, yine Harput velilerinden Ankuzu Baba ve Kars evliyasından Muhammed Karsi Hazretlerini bir vesileyle sizlere takdime çalışacağız. Böylece üç veliden bir arada bahsetmiş olacağız. Arap Baba Hazretleri Elazığ iline bağlı Harput velilerindendir. İsmi Yusuf olup babasının ismi Arap Şah'tır. on üçüncü asırda yaşayan Arap Baba, Harput'un fethi için gelen Selçuklu kumandanlarından olup aynı zamanda büyük bir velidir. İslamiyet'i yaymak için bazen kılıç kullanan Arap Baba Hazretleri, çoğu zaman insanlara doğru yolu göstermek için vaaz ve nasihatlerde bulundu. Sık sık kılıçla geldim, kalemle gideceğim buyururdu. Arap Baba Hazretlerinin türbesi bin iki yüz yetmiş altı tarihinde yapılmıştır. Türbenin alt katında kabir odası, üst katında ise ziyaret edilen sanduka vardır. Arap Baba Hazretlerinin kabrinin bir özelliği de naaşının herkes tarafından görülebilecek şekilde olmasıdır. Daha önce ziyarete gidenler yeşil örtüleri açıp bakabilirlerdi. Son zamanlarda Arap Baba'nın naaşı cemekan içine alındı. İnanmayanlar cesedin mumyalandığını iddia ediyorlardı. Hatta bununla ilgili şöyle bir hadise anlatılır sevgili seyirciler. Bir ara Arap Baba Hazretlerinin naaşı müzeye kaldırılmak istendi. Halk buna mani olmaya çalıştı. Ancak naaşı müzeye kaldırmak isteyen kimseler, hayır, bu ceset mumyalıdır, bunu herkes de görmeli, müzeliktir bu ceset cevabını verdiler. Ertesi sabah cesedin müzeye kaldırıldığı yerde olmadığı görüldü. Bu işi birilerinin yaptığını sandılar ve tekrar müzeye koydular. Aynı hadise birkaç defa tekerrür etti. Hatta bu istekte ısrar edenler sonradan üzücü durumlarla karşılaştılar.
Değerli seyirciler, velilerin naaşlarının çürümediği ve kabirlerinde taptaze bulundukları hususunda daha pek çok hadise anlatılmaktadır. İşte on üçüncü yüzyılda yaşayan Ankuzu Baba Hazretleri de Harput'un fethinde şehit düşen böyle velilerdendir. Naaşı uzun yıllar bir mağara içinde bozulmadan kalmıştır. Daha sonra aynı bölgede metfun bulunan velilerden Beyzade Efendi tarafından yaptırılan tekke ve mescit yanına defnedilmiştir. Evliya Çelebi'nin Ankuzu Baba tekkesi mihmanhane-i fukaradır. Yani fakirlerin sığınağı, misafirhanesidir diye bahsettiği bu tekke ve mescit daha sonra yıkılarak harap olmuştur. Son yıllarda bir türbe yaptırılarak kabrin kaybolması önlenmiştir. Ankuzu Baba Hazretlerinin türbesi Harput'un yedi sekiz kilometre kuzeydoğusunda buzluk kayalıkları ilerisindeki tepede bulunmaktadır. Kışın kar sebebiyle ulaşılamadığından ancak yaz günlerinde ziyaret edilebilmektedir. Yine Doğu vilayetlerimizden Kars'ta doğan büyük velilerden Muhammed Karsi Hazretlerinin de benzer hususiyetleri sebebiyle hayatlarından bir nebze bahsetmek yerinde olacaktır. Muhammed Karsi Hazretlerinin künyesi Ebu Sirac, lakabı Nureddin'dir. Herat şehrinde yaşadı. bin dört yüz tarihinde Kars civarında vefat etti. Muhammed Karsi Hazretleri, evliyanın büyüklerinden Muhammed Harezmi'nin bereketli sohbetlerinde yetişti. Kars'ta müfti ve hatip olarak hak yolun bilgilerini öğretti. Çok talebe yetiştirdi. Muhammed Karsi Hazretleri zamanında Kars'ta Şeyh Kemal isminde hal ehli geçinir biri vardı. Çok kimse onun etrafında toplanmıştı. Kendisi de bu halini beğenir, kibirlenirdi. Ayrıca Muhammed Karsi Hazretleri hakkında iyi konuşmaz, onun evliyalık hallerine inanmazdı. Bir gün Kars'ta birisinin havlusu kayboldu. Ne kadar aradılarsa da bulamadılar. Neticede bazıları kötü zan ve şüphe altında kaldı. Tam o günlerde Muhammed Karsi Hazretleri Şeyh Kemal'in evine gitti. Onun sığırını satın aldı ve hemen orada kesti. Aceleyle karnını yardı. İçinden daha önce kaybolan havluyu çıkardı. Şeyh Kemal bu hali görünce Muhammed Karsi Hazretlerinin keramet sahibi büyük bir zat olduğunu anlayıp ellerine sarıldı ve özürler diledi. Onun önde gelen talebeleri arasına girdi. Bir seferinde Muhammed Karsi Hazretlerine günahlardan sorulunca şu cevabı verdi.
Hak yola girmiş kişi küçük günahlardan da çok sakınmalıdır. Zira bu yolda küçük günah büyük günah sayılır. Değerli seyirciler, Muhammed Karsi Hazretleri ömrünü Allahu Teala'nın dinine hizmetle geçirdi. Çocukları da salih kimselerdi. Vefatlarından yedi yıl kadar geçtikten sonra oğullarından biri vefat etti. Onu babalarının kabri yanına defnetmek istediler. Kabri açtıklarında toprak çöktü ve Muhammed Karsi Hazretlerinin mübarek vücudu taptaze ortaya çıktı. Evet sevgili seyirciler, doğru itikat bilgilerinin öğretilmesinde büyük payları olan, halen de ruhaniyetlerinden istifade ettiğimiz İslam büyüklerine hem maddi hem manevi yönden hürmette asla kusur etmemeliyiz. Onlara eziyet ve sıkıntı vermenin cezası Allahu Teala tarafından herkese ibret olarak gösterilmektedir. Evliyaya ten gözüyle bakarsa eğer biri, bi basardır, canı yoktur, ölüdür değil diri. Evliya candır, gerektir can gözüyle bakıla. Zira ki canlı kişiler cana olur müşteri. Hoşça kalın efendim.